Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bahçedeki masaları, sandalyeleri temizleyip nasıl çıkardığımı göstereceğim. Çok temiz bir video oldu, mis gibi oldu sonunda. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sabah kalktım, pencereyi açtım. Çok güzel bir hava vardı. Ee, bahçede bir şeyler yapmak istiyordum. Evdeki işlerden ben de sıkılıyorum, ben de bunalıyorum. Zaman zaman yapmıyorum, zaman zaman başka şeyler yapmak istiyorum. Güne göre kendime, e, program oluşturuyorum. O yüzden bugün, e, ekstra iş olarak bahçe masasını çıkartacağım sandalyeleriyle ve buraları tekrar süpüreceğim. Sanırım bundan sonrası için kendime bir bahçe kovası, işte bahçe el bezi, bir bahçe, e, işleriyle uğraşmak için ayrı bir, e, temizlik malzemeleri oluşturmam gerekiyor. Şimdilik evdeki kovayı kullandım ama ondan çok rahat edemiyorum. Hani sanki bahçenin kovası ayrıymış gibi olması gerektiğini düşünüyorum. E, geçtiğimiz gün aldığım süngeri de yine bahçeyi temizlemekte kullandım. E, onu bahçe için ayıracağım artık ve buraları silerken onunla, e, iş yapacağım. Çok büyük kolaylık oldu benim için. İçinde çok fazla su tuttuğu için, e, böyle sulu sulu ıslak ıslak silmesi büyük kolaylık sağlayacak. Birazdan göstereceğim. Buralar böyle hep yere yağmur yağdığında yerdeki tozların sıçramasıyla olan, e, bu kirler. Bunları da, e, bir şekilde kamufle etmek istiyorum, korumak istiyorum yağmurdan. E, dışarıda o şekilde bırakmak istemiyorum. Yine Arap sabunumu aldım, doğaya zarar vermeden, e, güzel bir temizlik olacak. Aslında çarşıya gittiğimde hortum bakmıştım. Benim gittiğim yerde hortum satılmıyordu ama ilk fırsatta da bir hortum edinmek istiyorum. Onun da şöyle bir durumu var. Hani eve gidip sürekli musluğu açmayla kapatmayla uğraşma durumu olacak. O yüzden hani kova taşımak da bazen çok beni yormuyor. Kendi kendime kova mı taşımak istiyorsun, musluk mu açıp kapatmak istiyorsun dedim. Ee, ama, e, o da lazım olacak sanırım. Mesela şu an hortumum olsaydı buranın aralarını temizlemek benim için daha kolay olurdu. Birazcık zorlandım. Çok kenarı köşesi vardı bu sandalyelerin, masaların. Ee, bir şekilde en uygun yöntemi sanırım zamanla yaşayarak bulacağım.
Annemle babamların tarafında bahçede bir tane musluk var tabii ki. <laughs> Bir emekli bahçesi. Bunu da düşünecekti. O yüzden babam hani o sorunu çözmek için çok önceden çözümünü yapmış. Oraya böyle bir tane dışarıya musluk yaptırmış. Oradan çekiyorlar. Ee, tabii yani böyle insan yaşarken tecrübe ederek kendine kolaylıklar sağlıyor. Dün Salih Hanımcığım yazmış. Buradan çok teşekkür ediyorum size. Hani e, senin sayende e, evimdeki eşyalarımı sevdim. Hani yenilerine özenmedim. Aslında özetinde bunları söylemişti. Hani elimdekilerle mutlu olmayı öğrendim demişti. Bu benim için o kadar değerli ki çünkü ben aynı şeyi hissederek yaşıyorum. Hiçbir şekilde hani ev eski, yeni hiçbir şey fark etmiyor. Sizin baktığınız taraf önemli. İnternette gerçekten çok şey görüp çok şey hayal ediyoruz. Gerçekte hepsini uygulayamayabiliyoruz. Yani her evin durumu farklı. Herkes kendine göre bir düzen kurmaya çalışıyor. E peki olanla mutsuz olmak yerine olanı e, güzelleştirmek ya da ona daha güzel bakmak e, bizim için daha kolay bir hayat çözümü olacak. Ben öyle yapıyorum. Daha önceki evlerimi gördünüz. Hani Aydın'daki evim sıfır bir evdi ve gerçekten orası bir rezidans sitesiydi zaten. E, çok çok özel bir evdi. Oradan farklı bir eve geldim. E, bunun en ufak bir gün dahi e, sorununu yaşamadım. Bir gün dahi pişmanlığını yaşamadım. Hiç problem değil. Eskiliği gerçekten sorun değil. Yani yaşarken söylüyorum. Bir sürü sorunla karşılaşıyorum ben bu evin içinde. Size söylediğim söylemedim. Hani böcekler çıkıyor, işte banyoda bir takım sorunlarımız oluyor, işte mutfakta sorunlar oluyor, fare oldu ya da e, oluyor bazı şeyler ama önemli olan nereden baktığınız, gerisi teferruat.
Bahçenin önünde bir bölüm var. Ee, gösteremiyorum galiba bu videoda ama oraya taze soğan ekmek istiyorum. Ben nasıl ekildiğini bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Annem biliyor. Oraya günlerdir taze soğan ekeceğiz. Buradan anneme sesleniyorum. Anne, artık o soğanları ekelim. Ben bahçeden taze soğan, işte maydanoz toplamak istiyorum. Ee, bol bol nanemiz var. Neden maydanozla taze soğanımız da olmasın diyerek burada bir mesajımı da iletmek istiyorum anneme. Ve malzemelerimi kaldırıyorum. E, çiçeğimi de masama koydum. Son dokunuşlar. Paspasımı da serdikten sonra e, bahçem artık e, olduğu kadar temizdi <laughs> benim için şu an. Çünkü daha artık çocuklar okuldan gelecekti. Onlara da hazırlık yapmam gerekecekti. Güzel oldu. Bugünlük ekstra iş olarak yeterince yorucu ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Güneşi görünce bugün gözümü bahçede açtım, evin önünde. Evde biraz işlerim vardı ama dedim ki önce bir bahçemi temizleyeyim. Ondan sonra masayı oraya kurayım. Yağmur yağarsa bu sefer kaldıracağım masayı. Artık çok fazla kirlenmesine müsaade etmeyeyim diyorum. Ya da üstüne bir şey örteyim, onu koruyayım o e, tozlardan. O altı çok girintili çıkıntılı. Oralara hep tozlar girmiş. E, elimden geldiğince temizledim. Şimdi güzel oldu. Artık birazcık ödül vereyim kendime. Bugün öyle çok fazla bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Şimdi kendime bir ödül vereyim. Kilomu soruyorsunuz. Kilom şu anda yetmiş. Dediğim gibi seksen altı kiloda başladığım diyetime yetmişte çakıldım kaldım. altmış dokuzu daha hiç görmedim. Ee, hedefim elli beş. Yani bir on beş kilo daha var. Hadi altmış bile olsam razıyım. altmışı görsem bir on kilo daha versem daha başka bir şey istemiyorum. Ama veririm. Ee, beslenmeme çok dikkat ediyorum. Takıldığımı düşünüyorum. Hani ben yetmiş beşte de çok takılmıştım. O dönemler hatırlıyorsanız hiçbir şekilde inemediğimi söylüyordum. Şimdi yetmişte takıldım. Ondan sonra gevşiyor. Sonra e, yine hızlı ilerliyor. Birden bir beş kilo veriyorum. Belki altmış beşte takılacağım. Çünkü ben altmış beş kiloda çok uzun süre kaldım. Hani e, evlenirkenki zamanlarımda altmış beş kilo civarındaydım. Öyle öyle sabırla onun da gitmesini bekliyorum. Haziran ayına Mart, Nisan, Mayıs dört ay var. dört ayda on kilo verilir diye düşünüyorum.
E, spor yapamıyorum. Bir spor ekleyebilsem şöyle gün programıma o beni bayağı hızlandıracak. Her neyse, e, kilo durumum öyle. Şimdi e, çok güzel bir diyet tatlısı görmüştüm. E, iki tane elmayla iki yumurtayı birazcık kabartma tozu ve kakaoyu blenderdan geçirip fırında pişiriyordu tarif. Umarım e, göründüğü gibidir. Görüntüsü çok güzel. Biraz da böyle damla çikolata serpiştirmişlerdi üstüne. Ben şekersiz beslenmeye dikkat ediyorum. Öyle hani çok fazla e, tatlı şeker yemiyorum. Arada pötibör yiyorum sadece. Kendime şimdi ödül olarak elmalı bir brownie yapayım. Öğleden sonra kızların İngilizce kursu var. Böyle kendimi hazırlayayım öğleden sonranın hızına. Kızların ısırıp da devamını getirmediği elmalar. Bu da biraz gidiyormuş. Şimdi ben bunları ziyan etmek istemiyorum. Bunların iyi taraflarını alacağım. Onları değerlendireceğim. O yüzden dört tane aldım. Ne kadar elma çıkacak bilmiyorum. Günün sabahı bu şekilde başladı. Öğleden sonrası da bayağı yoğun geçeceği için çok da yüklenmek istemedim kendime. Ee, İngilizce kursu var yine gençlik merkezinde çocukları getirdiğim. Aynı zamanda sonrasında el sanatları kursu oluyor. Çok güzel kurslar. Şimdi dün mesaj geldi. Tiyatro ve drama eğitimi de açılmış. Ee, böyle fırsatların olması çok önemli. Ee, okuldan sonra çocukları oraya getirip hani başka iki gün jimnastik, kalan günler İngilizce, el sanatları ya da daha çok fazla Çini de açılmış. Çok fazla kurs var. Eğer yakınınızda böyle halk eğitim merkezleri varsa mutlaka bir uğrayın. Çocukları okuldan sonra e, emanet edebilirsiniz eğer yaşı büyükse e, ve onlara orada farkında olmadan bir hobi kazandırmış olabilirsiniz. Basketbol var, futbol var, her şey var yani. Burada varsa sizin oralarda da vardır. Görüntüsü böyle. Şimdi fırına veriyorum. Kekin pişmesini beklerken karnımın acıktığını fark ettim. Saat bir olmuş. Ne yesem diye düşünürken neyse ki haşlanmış nohutum var. Bol bol nohut kullanmayı düşünüyorum önümüzdeki dönemde. İşte nohutlu köfteler, nohutlu işte yemekler, mezeler tarzı. Şimdi normalde semizotuyla yoğurdu karıştırıp üstüne soslu nohut koyuluyordu. Ama ben onun ıspanaklısını da gördüm. Dolapta ıspanak var. Ispanağı soğanla azıcık kavurup onu yoğurtlayıp üzerine yine soslu nohut ekleyip kendime güzel bir e, öğlen atıştırması, öğlen yemeği yapacağım. Ondan sonra da tatlımı afiyetle yerim. Bakalım, umarım çok zamanımı almaz.
Çok güzel gözüküyor. Kızlar bunu severse. Bu yemekle ilgili şunu söyleyebilirim. Ne olur benim hatırım için bir kere deneyin. Ee, nohut severseniz, eğer nohut seviyorsanız bunu sevmeme ihtimaliniz yok. Ve hazırlaması bir tost yapmak kadar kolay yani. Onun içine bir sürü malzeme çıkartıyorsunuz. Tost makinesini kirletiyorsunuz. Bir sürü iş yapıyorsunuz. Çok çabuk oldu ve çok keyifli bir yemek oldu benim için. Bir yandan da kendimi tutamayacağım. Yani bunun kabarıklığı birazcık geçmiş. Bir yandan da kendimi tutamayacağım. Çok merak ediyorum. Bunun hemen tadına bakıp yorumunu yapacağım size. Umarım kızlar yer.
Tam bir brownie görüntüsü var. Kokusu da brownie gibi. Lezzeti de brownie gibi, biliyor musunuz? Bu da harika olmuş. Yani brownie gibi bir tadı var. Çok merak ediyorum. Kızlar tadına bakarken eğer bir şekilde kameraya çekebilirsem onların tepkisini çok merak ediyorum size göstermeyi. Ben çok beğendim. Bunu da muhtemelen bundan sonra yaparım. Yani diyet sağlıklı olup da güzel lezzetler var. Çok tarif var ortalıkta. Hepsi görünüşte lezzetli gözüküyor ama tutan var, tutmayan var. Ben aynı kekin muzlusunu yapmıştım. Hiç beğenmemiştim. Ee, eski videolarımda var ama elma çok yakışmış. Yani bunu da deneyebilirsiniz. Belki daha çok kabarır sizinki. Benimki niye bu kadar az oldu bilmiyorum. Ee, ama geliştirilebilir yani bu tarif. Ee, bugün iki tane tarifim de benden on üzerinden on aldı yani. O yüzden keyfim yerinde. Sana.
İki tane.
Tamam, onu bitir, ikincisini vereceğim.
Yemeğinden.
Isır.
Ve bu dili de bak.
<laughs>
Neden? Neden diyordum bana?
Neden beğenmedin? Sana ne güzel brownie.
Başta da bak da.
Güzel değil mi? Çok güzel.
Bunu da onu da.
Tamam.
Era era yo era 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 yo. Maskemi çok seviyorum.
Anne de bamdan da var.
Güzelmiş.
Ne?
De bamdan da var. Evet. Burada ne var? Bak. Bak. Fış, fış bir var.
Çok kötü.
Neden?
Fış fış var. Düdük var.
Çikolatalı brownie.
Soğuk olması gerek.
Soğuk.
Ödük var.
Yumuşak yaptım birazcık, çok sert olmasın diye.
Niye?
Ben de istiyorum.
Sen çorbanı iç. O kekini niye yemiyorsun tabağındakini?
O da istiyorum başta da. Bir tane daha de var mı?
Vermedim.
Beğendin mi?
Bir tane daha de var mı?
Çorbasının yerine var.
Bir tane de de.
Ye.
Evet, verimli, böyle sevgi dolu, hayvan sevgili, temizlikli, çocuklu bir günün daha sonuna geldik ve kapanışı bu tatlı kediyle yapmak istiyorum. Buraya böyle oturuyor, gelene geçene sataşıyor, sırf oyun saati olduğu için ki bakışlarından belli, o kadar yaramaz bakıyor ki sevdireceği zaman sevdiriyor, oyun oynayacağı zaman bir çocuk gibi oyun oynuyor. Arada böyle tabii kazalar da oluyor. Çok seviyorum hayvanları, çocukları, sizleri, her şeyi. Ee, ve tabii ki oyuncak bebeklerimi. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın canım arkadaşlarım.